geçmişte senden ufak bir hoşlantı hissetmiştim. Evet, hatırlıyorum mesela. O ufak bir hoşlantı vardı. Sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi. <gülüyor> <gülüyor> <Aksi mi? gülüyor> Lady, bekletme, bunu seninle hissetme. düştükçe beni yerden kaldırdın. istiyorum yüksekte her şeyi en baştan yazmıştık. Bil sensiz ne olabilir beni nasıl da kandırdın Öyle gitmek yok, tek gitmek yok Ben vazgeçtim çoktan, aklımdan çıkmaz zor Aklımdan çıkmaz zor, benden kalma uzak Teklif var ısrar yok ama boşuna laf uzar Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Ben, sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülümsesin her şeye rağmen Keşke ilk daha önce sevgili olsaydık Hemen hemen her mutlu anımızda aslında aklıma geliyor ya Mutlu hissettiğimde diyorum ki hani Biz niye daha önce bunu yapmadık bu kadar acı çektik çekler, Ben terk etmem Geçmiştim kendimden beraberiz yoldan çıkmışken Yandı bütün ışıklar Gözlerine girmiştim Hayal ettim oradayken Özlemin ölmüştü Sen ve ben biraz deli Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülüm sesin her şeye rağmen sen ve ben biraz derin. Senin ya. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür oh. ederim. O dilimi ben fotoğraf çekilmedim. Keşke parti sonunda yapsaydın bunu. Allah aşkım, Çok duygulandım. Duygulandım tabii manyak.